Fiyatlarla ilgili aslında birçok eleştiri alıyoruz. İşte fiyatlar çok pahalı oldu, insanlar ev alamıyor. Bunun iki sebebi var. Birincisi arsa fiyatları çok arttı. Burada bir arsa var diyelim. Ben adama soruyorum ne kadar istiyorsun? dört yüz istiyorum. Buna dört yüz bin veren birisi zaten bunun üzerine altı yüz yedi yüzden aşağı bir konut imal edemez. Dolayısıyla arsa fiyatları arttığı için üzerine yapılacak konutun maliyeti de ona göre artıyor. Bugün arsayı herkes elli bin sterlinden verse zaten üzerine yüz elli bin sterline ev yapılır, alabilirsiniz. Ama insanlar bunu eleştirirken aslında bunu da göz önünde bulundurmalılar. Çünkü adam bir yerden eleştiri yapıyor. Diğer yerden diyorsun ki senin arsan var satışta, satar mısın? dört yüzden aşağı satmam diyor. Sen bunu dört yüzden sattığın zaman zaten bunun üzerine yapılacak inşaatın bu konuştuğumuz, eleştirdiğimiz fiyatlardan altına satılmasının imkanı yok. Yerli piyasa için konuşuyorum. İkinci önemli faktör ise maliyetler. Yani bugün demirin geldiği maliyet, betonun geldiği maliyet, kalıpçısının geldiği maliyet. Daha önce de bununla ilgili bir video yapmıştık. İşte seramiğinin geldiği maliyet. Bu noktada bunları artık bu fiyatların altına almanın imkanı yok. Dolayısıyla birim metrekare başına gelen maliyet oranı çok yükseldi ve artık bu saatten sonra da bunun gerileyeceğini ben düşünmüyorum. Yani bu fiyatlarda herhangi bir gerileme söz konusu olamaz. Artık bugün mesela bulunduğumuz şu bölgede Alsancak, Lapta, Karşıyaka bölgesinde kimse üç yüz elli bin dört yüz bin sterlinin altında herhangi bir villa yapıp satamaz. Çünkü bunu satmaya kalksa herhangi bir karı söz konusu olmaz. Dolayısıyla toprak maliyetini ve inşaat maliyetini hesapladığımız zaman bu rakamların altında zaten bugünden sonra herhangi bir konut satışının imkanı yok gibidir.